Bana bak. Sohbet esnasında ağzını açarsan seni zurna dürüm gibi uzatırım. Tamam mı? Tamam anne ya. Hadi yürü geç.
Bir söz vardır. Bal benim, belletirim.
Göt benim elletirim.
Günah benim, işletirim olacaktır doğrusu.
Şey var. Sus. Al üstünde reçel, bugünler de geçer. Ankara'nın dikmeni götür beni. Dam üstünde saksan geliyor bana bazı bazı hocam. Buyurun lütfen.